Merhaba YouTube izleyicileri, Özçelik Yapı Market kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoda yeni bilgilerle karşınızdayım. Bu videoda sizlere kartuş değişimi nasıl yapılacağını göstereceğim. Kartuş dediğimiz şey nedir? Öncelikle onlardan biraz bahsedelim. Görmüş olduğunuz bir kartuş, bataryanın içinde bulunan mekanizma. Ee, bu bataryanın aç kapa mekanizması. Açıyoruz, kapatıyoruz. Bu aç kapalar çıktığında eğer benimle aynı kuşağa sahipseniz, yani X veya Y kuşağına sahip, e, yaşayan insanlarsanız mutlaka bu reklamları hatırlıyor olmanız lazım. Aç kapa, aç kapa şeklinde e, reklamlar çıkmıştı. Evet, aç kapanın mantığı bu. Bu içinden çıkıyor. otuz beşlik, kırklık, ayaklı ayak şeklinde çeşitleri mevcut. Ee, siz bunu yapı marketlerden temin edeceksiniz öncelikle, eğer kartuşunuzda bir sorun varsa, aç kapasında bir sorun varsa. Ama bunu almadan önce çeşidini bilmeniz gerekiyor. Öncelikle bataryanın içinden çıkacak kartuşun hangi özelliklere sahip olduğunu bir bakalım beraberce. Şimdi e, kapağını sökmeyi videomuzda göstermiştik. Hemen o videomuza bakıp çok kısa nasıl çıkaracağımızı görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Şuradaki vidayı kaybetmeyin demiştik. Mutlaka onu sıkıştırmamıza yarayacak. Allenimiz de burada dursun. Şimdi gelelim kartuş nasıl çıkacak. Öncelikle bakın, bataryamızın kapağını çıkardıktan sonra, kolunu çıkardıktan sonra şurada bir parça var. Onu da elle çıkartırız diye tahmin ediyorum. Evet. Elle çıkarılabilecek tarzda. Evet, bu parçayı da şöyle kenaraya koyalım. Kartuş bakın hemen şu bölgenin altında sabit. Bunu muhtemelen anahtar yardımıyla çıkarmamız gerekiyor. Elle çıkarmamız biraz zor olur. Hemen anahtar yardımıyla onu da ben çıkartayım. Evet, anahtarla ben bunu biraz gevşettim. Daha doğrusu boru anahtarıyla gevşettim ama anahtarla daha kolay olur veya bir kurbağacıkla belki daha kolay olur. Gevşettikten sonra elle bakın saat yönünün tersinde çeviriyorum. Saat yönünün dönme turunun tersinde çeviriyorum. Bu parçayı da hemen bir kenara ayırdık. Kartuşumuz burada. Evet, şöyle biraz sağa sola yaparak yerinden çıkartacağız.
Evet. Şu conta olduğu için çıkmasını biraz zorlaştırıyor. Evet, contamızı çıkardık, e, kartuşumuzu. Bakın, dikkat edilmesi gereken şeyler. Orada bakın vida yerleri ve musluk yerleri, giderleri var. Oralara takarken dikkat edeceğiz. Şimdi öncelikle içinden çıkana bir bakalım. Bakın, içinden çıkan kartuş kırklık ve ayaklı bir kartuş. Size göstermiş olduğum kartuş ise otuz beşlik, bakın daha küçük ve ayaksız. Bakın ayak dediğimiz şu çıkıntılar. Bazı modeller bu şekilde ayaksız olur. Bazı modeller ayakta olur. Ama onların da bir de ölçüleri var. otuz beş ve kırk olmak üzere. Biz bataryamızdan çıkan kartuş ile elimize alıp markete gideceğiz. Bunun aynısından istiyorum diyeceksiniz. Ya da eğer biliyorsanız kaçlık olduğunu, yani kırklık olduğunu anlayabilirsiniz. kırklık otuz beşliğe göre daha büyük olacağını anlamışsınızdır herhalde. otuz beşlik kartuş, kırklık kartuş. Bunun çapıdır aynı zamanda, ölçebilirsiniz. Ve ayaklı ayaksız olmasına bakacaksınız. Bakın bu ayaklı. Eğer bataryanızdan çıkan kartuş bu ise kırklık ayaklı kartuş sipariş edeceksiniz, İnternetten almak istiyorsanız. Evet, bunu çıkardık. Bunu şimdi ne yapacağız? Yenisiyle değiştireceğiz. Yenisini yerine takacağız. Yenisini yerine takarken dikkat etmemiz gereken noktalar, bakın. Şu iki delik, biri sıcak, biri soğuk olmak üzere su geliş, su aldığı noktalar bataryanın. Bunun da e, kartuşumuzun da su aldığı noktalar, bakın biri sıcak, biri soğuk şeklinde. Bu deliklerin buraya gelmesini sağlayacağız. Zaten bakın şu ayaklar var ya, bu ayakların oturduğu yer bakın orada mevcut. Oraya tam olarak oturtmanız lazım. Bakın yani ayaksız olanda da şöyle bir iki tane bakın çıkıntı var. Şunları fark etmişsinizdir. O iki çıkıntı bakın oradaki iki çukura denk gelecek şekilde oturtacağız. Evet. İyice yerine oturması için şu çıkarmış olduğumuz parçayı yeniden yerine takıyoruz. Evet, iyice sıktığımdan emin oldum. Maşalı boru anahtarıyla iyice sıklaştırdım bunu. Şu anda yerine oturmuş durumda. Söktüğümüz parçaları sırasıyla tekrar yerine oturtuyoruz.
Evet, bunu taktıktan sonra sırada neyimiz var? Batarya kolumuz var. Batarya kolumuzda şöyle yerine oturttuğundan emin olduktan sonra iki numara allen. iki numara allenle bakın şuradaki boşluğu ne yapıyorum? Vidamızı sıkıyorum. Yine bakın bu tarafa doğru sıkıyorum. Yani şöyle göstereyim isterseniz. Saat yönü, dönme yönü. Evet, bu işlem de tamam. Artık bataryamızın sorunu halloldu. Bataryanızı test edebilirsiniz açıp. Tabii bu işlemlerin hepsini yapmadan önce tabii ki de e, bataryamıza gelen suyu kesmeniz gerekiyor. Vanaları kapatmanız gerekiyor ki suyla sırılsıklam olmayasınız. Evet, videomuz bu kadar. Yeni videolarla karşınızda olacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.